Amına koyayım.
Orospu çocuğu evi başımıza yıktın.
Abi bu zaten kötüydü.
Abi kırılmış mı?
Yok mu abi ben?
Abi toparla şunu.
Ha, kırdın kırdın.
Sen niye o kadar gaza geldin amına?
Abi birden gaza geldim.
İzlenme lazım.
Nasıl yapacağız? Bir daha mı?
Bir daha başlıyoruz şimdi. Bu sefer de... Hadi.
Yeter yeter.
Of! Ananı sikeyim hiç bu kadar ye bir...
Umur abi.
Ne var be amına kodumun bak.
Ah amına Umur abini siksinler, Umur abi, Umur abi.
Abi bak gene gene terse dönmüş. Sana yaklaşacak, gene devirecek sağa sola. Bir tur dönsün böyle bir.
Nereden izliyor bu yayını?
Ha dönüyor.
Döndüm amcık.
Ta, geç geliyor bana, geç geliyor.
Ha, sikerim ben, düzgün izle.
Ha.
Hayır şeyden dön... Dön neden dönsün ki oğlum?
Tamam döndün şu an okey.
Kablo burada kaldı.
Galiba sana dönme diyorlar dayı. Adamı sik...
Hayda.
Seni sikerim.
Şu an okey abi. Yok şu an güzel döndün abi.
Sus amına kodumu.
Ba baksana arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir böyle bir giriş yapmamıştık. Umur Afan'la aramızdaki tüm buzları eritti kardeşim. Yaklaşık otuz altı değil otuz dört saatlik küslük.
Hayır. kırk sekiz altmış saattir küsüz.
Abi.
Harbi diyorum altmış saat.
Abi.
Kırılmış boğazım bekliyorlar yol
Bana gelmedi.
Ananı sikeyim nasıl gelmedi?
ağzında.
Bu sana gelmedi mi?
Gelmedi.
Neden gelmedi Burak Kürşat?
Nasıl gelmedi ya?
Kurumuş boğazım sana.
Sesin kapalı. Senin sesin kapalıdır abi onu bilgisayar.
Benim sesim mi kapalı?
Senin sesin kapalı.
Siktir et o zaman.
Tamam.
Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar. <laughs> Bir gün beri sorarlarsa susacak.
<laughs>
Arkadaşlar küslük. İpneyi dışarı çağırdım. Benim yanıma gelmedi. Benim yanıma gelmeyen adamın ben amına koyayım. Benim yanıma nasıl gelmezsin sen ya?
Çok hastaydım.
Abi hastalıkla bir... Arkadaşlar bakın gittim. Şu olayı hemen özetliyorum arkadaşlar. Gittim aradım, dedim ki kardeşim selamünaleyküm, bak karantinalar bitti amına koyayım, gel iki duble rakı içelim, iki duble çıkalım, iki tane bira içelim. Aradım dedi kanka dedi çok sıcak dedi amına koyayım, eyvallah. Ertesi gün bir daha aradım, kardeşim dedim gel dedim kız arkadaşlarımızı alalım çıkalım dedim bir yemek yiyelim.
Adam, adam.
Bir kez daha hata yaptı. Bir dakika bir de adamı adamı sikeriz. Bir kez daha dedi kanka dedi çok sıcak falan filan. Tamam dedim eyvallah. Gece Instagram storylerine girdim.
Aa ben beni sikeydim, kör olaydım. <laughs> Ay ellerim kırılaydı o Instagram'a ben girmi. Bir baktım orospu çocuğu dışarıda. Bir baktım orospu çocuğu dışarıda. Evet ya sıcak amına koydum bize aynen dışarıda dedim oğlum sen hala hastaydın. Kanka dedi bir saatliğine geldik falan filan dedim seni bundan sonra bir yere çağıranın amına koyayım dedim.
Amına koyayım.
Aynen bu şekilde.
Aynen öyle dedim.
Ee, akabinde de bugün bizi kız arkadaşlarımız tekrardan barıştırdı. Yalnız yayının öncesinde cukkalar var, onları okumamız lazım.
Barıştırdım. Evet.
Cukkaları seriden alabilir miyiz? Anılara başlayacağız çünkü. Aa geldi lan geldi cukkalar. Berkay Mutlu iki Diamond birden göndermiş, çok teşekkürler. Onur Gün dördüncü ay kutlu olsun. Emir Selim abi selamlar. Ceren ablaya söyler misin? Discord bakabilir miyim? Şu an Ceren ablam mesaide güzel kardeşim. Akabinde.
Şu an değil, şu an değil.
Akabinde. Ee, başka kaçırdığım donate var mı benim? Ben üç tane diamond görüyorum sadece. Eğer varsa kaçırdığım donate lütfen.
Yok mu bir ninja jet minja jet?
Kontrollerimizi sağlıyoruz efendim.
Şu an yok abi, varsa bir Dijipin olabilir, ona dikkat etmeli.
Ha? Bir şey yok mu?
Dijipine bakalım. Senin mikrofonunu sikeceğim en sonu. Cızırtı yapıyor abi bu ipnenin mikrofonu.
Sikerim. Kim o?
Kükü. Bir de yayıncı olacak.
Çünkü seni sikerim. Amına kodumu nasıl yayıncısın lan sen göt?
Abi kendi yayınımda yapmıyor, sana özel bu ya.
Sesle.
Ya nasıl kendi yayında? Ben senin yayınına girdiğimde seni bunun bak ipne bile
Bir şey mi yiyorlar?
Evet.
diyor ki senin yayınına özel. Ben senin yayınında ne zaman anası sikik oğlum ortalığın amına koyayım.
Senin gibi yayıncıyı sikeyim.
Evet aga
Senin gibi
Bana niye
tebrik ederim.
yayıncıyı sikeyim.
sövdün abi şimdi?
Amına koyayım. Ulan izleyicilerine saygın olsun.
Heh.
Göt.
Göt yemeyeceksin, içmeyeceksin.
Milletinin cızırtılı sesini dinlemeyecek.
Seni amına koyarım ben.
Amına kodumu hayvanı.
Yemeyeceksin, içmeyeceksin. O mikrofonu düzelteceksin amına koyayım.
Git kendine mikrofon al bir tane. Amına kodumu
Hayır.
Mikrofonum abi a- amına koyayım ben niye bir şimdi laf yedim?
eşeği. Sus sikerim amına
Aa amına.
Benim mikrofonum o.
koyarım senin amına kodumu.
Ana anlatırız arkadaşlar ya.
Kamerada nasıl atarlanmışlar ya?
Bugün ilk kez ilk kez böyle bir baş başayken dedik ki yayında biz ne zaman baş başa gelsek Umur'la beraber ana anlat ana anlat dedik ya amına koyayım.
Abi sikeceğim anı kalmadı amına koyayım.
Harbiden yer bar dedik oturalım amına koyayım. Madem insanlar bizden bunu istiyor. Oturalım hem videoları beraber yorumlayalım. Çift kulaklık takalım. Çünkü normalde Umur videoları falan duymuyor ya. Hem videoları beraber hem de dedim ana anlatalım. Dedik ki biz ne yaşadık? Oturduk şurada yayın öncesi on beş dakika boyunca bu ya kırk tane anı var da yani bunların anlatılacak olanları var, anlatılmayacak olanları var.
kırk tane anı çıktı amına koyayım on beş dakikada. Az.
Biz
Anlatılmayacak olanlar daha çok ama işte.
ya evet öyle bir problem var.
Sıkıntı orada biraz.
Biz o yüzden anlatılabilecek olanlardan anlatabiliriz. Mesela bir tane e, eskilere dönelim istersen senin lisedekine.
Hangisi?
Bu lisede olay çıkartıyor arkadaşlar. Ve Umur'un lisede, lise birde ikide, kolej çocuğu bu arada kendisi. Şöyle bir beyanı var amına koyayım. Diyor ki benim İstanbul'da bir arkadaşım var. O zaman biz İstanbul'da <laughs> yaşıyoruz amına koyayım. Benim arkadaşım ortalığın amına koyan bir adam, benden bahsediyor. Ben o zaman kilolu miloluyum. Bir de Şarköy'de Marköy'de işte yaşımız küçük, lise bir lise iki dönemi. Ee, kavgaya da biraz meyilli olduğumuzdan mütevellit. Diyor ki benim bir arkadaşım var şöyle belalı böyle bile ortalığın amına şöyle koyuyor böyle koyuyor ıvır zıvır gelene geçene böyle posta koyuyor amına koyayım.
Adam, adam.
C V Erol Kralı yayınlar Umur ve modlara selam cansın. Aleyküm selam güzel kardeşim.
Günlerden bir gün bunu tabii böyle bu beni öyle bir anlatıyor ki amına koyayım. Bunlar da bu çocuklar falan bir ufaktan bir tırsakilik durumu var. Beni yok böyle bıçaklıyor, şöyle bıçak. Yalan amına koyayım. Kimseyi bıçakladım falan yok.
Adamı seri katil yaptı.
Ay yani öyle bir yok işte.
Aynen amına koyayım. Bir anlatıyorum. Oğlum ben nerede yaşıyor dedim biliyor musun? Yemin ediyorum dedim ki tarla başında yaşıyor dedim arkadaşım amına koyayım.
<laughs> O zaman bir de ben şişkoyum ya amına koyayım.
<laughs>
Fotoğraflarımı falan gösteriyor benim ibne.
Tam tarla.
Tabii işte geçen okula gitmiyor işte İstanbul'daydık, arkadaşım bıçaklandı, altı kişinin arasına girmiş falan filan.
Tarla başı.
Beni belalı anlatıyor ki buna bulaşmasınlar, korksunlar diye. Neyse reis bir gün bunu ben Edirne'ye gideceğim tamam mı teyzemlere. Teyzemlere gittiğimde de e, ne zaman Edirne'ye gitsem Umur'un da yanına Uzun Köprü'ye uğruyorum. Ama Umur da e, Edirne'de okuyor liseyi. Edirne'nin göbe- ne Bahçeşehir Koleji.
Bahçeşehir Koleji.
Bahçeşehir Koleji'nde okuyor. Abi bunu bir aradım, bu nefes nefese amına koyayım. Ne oldu? Ya işte beni böyle böyle siktiler. Dedim tamam kardeşim sıkıntı yok, geliyorum. Ben geliyorum deyince de bu ipne bunu dövenlere diyor ki İstanbul'daki arkadaşım geldi ananızı sikecek. Abi İstanbul'daki tabii canım benim o. O adam ya İstanbul'daki arkadaşım geldi ananızı sikecek diye bir beyanı var amına koyayım. Çocuklar bir de burada diyor ki o arkadaşının da amına koyayım iki kat. Abi biz de gittik kardeşim ne oldu ne oldu bir baktım bunun zaten ebesi sikilmiş. Bunun yanında iki tane arkadaşı var. Diğer taraf otuz kişi amına koyayım. Ben de okulun da bu arada şeyin de girişi güvenlik var amına koyayım, güvenliğin yanı.
Güvenliğin dışı direkt yeni işte.
He. Gittim dedim kardeşim bunu gördüm işte bu yerde bunlar nasıl sikilmiş, kravatı bunun boğazına geçirmişler amına koyayım. Gömleğin kolu burada falan, bunu harbiden güzel bir sikmişler. Ya dedim ne oldu ne oldu? Pat biri benim koluma girdi amına koyayım. Dedi İstanbul'daki dedi ata dedi sen misin dedi. Dedim benim amına koyayım. Sen dedi kimmişsin lan dedi. Yok dedi şöyle bıçaklıyormuşsun böyle bıçaklıyormuşsun. Ya senin ananı sikeyim. Buna bir tane kapattım. Ananı avradını sikeyim. Moruk okulda böyle bir düdük öttü tamam mı? Hani kıyamet günü öteceği varsayılan bir düdük var ya söyleniyor. Onun gibi bir düdük. Moruk beni basket potasına bir aldılar. Ananı avradını sikeyim. Yarım saat dayak yedim. Bu iple de lan gel bari hani okul senin okuduğun okul sonuçta yani gel bari ya. Okuldaki öğretmenler öğretmenler bana sen kimsin diyor. Nerede, nerenin çocuğusun? Nerede? İstanbul diyorum. Senin burada ne işin var diyorlar amına koyayım. Ulan diyorum ki ben Umur'un arkadaşıyım yani anla. Umur yok. Umur evine gitmiş amına koyayım. Moruk bir dayak yedim okulda aklın hayalin durur. Lan bari söyle amına koyayım yani. Baba büyük ağır patlattılar bizi. Ya elli tane var böyle. Bunun yüzünden ben çok dayak yedim ya. Başka ne anlatacaktım ben bugün? Dur bakayım. Bugün bu arada İbni ünlü olmuş. Bugün ilk fotoğrafını
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aha!
Bugün ilk fotoğrafını çektirdi ve hal ve hareketlerini görmeniz lazım.
Abi süperdi süperdi.
Amına koyayım Brad Pitt bugün ilk fotoğrafını çektirdi Umur.
Sigara yakamamış ya. İlk fotoğrafını çektirdi chat. Gördü böyle yemek yiyoruz denize e, sıfır bir yerde. Çocuk beni gördü. Bir de de fotoğraf çekilebilir. Geldik fotoğraf çekildik çocukla. Çocuk kafayı bir çevirdi karşımda Umur amına koyayım. Aa dedi Umur abi dedi. Amına kodumun çocuğunu yapıyorum size. Ya ben geldim fotoğraf çekip böyle yaptı. Aa dedi Umur abi. <laughs> Yaptı. Çocuk dedi abi sen de fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çocuğa dedim gel oturma kardeşim ne olacak ya.
Bir dakika diyor, bir dakika diyor, böyle çıktı, saçını başını düzeltti. Öyle <laughs> kamerayı aldı, fotoğrafı da ben çektim, tamam, bana böyle yapıyor. Biraz sağ, biraz sağ. Dur diyor, tamam diyor, öyle çek, tamam. Çocuk çekildi böyle yapıyor çocuğa.
A- alıyor, alıyor fotoğrafı, dur dur şey bu çekti tamam mı, bozuk çıkmışım işte dur diyorum bakayım amına koyayım kötü çıkmışım sil diyorum bir daha çektiriyorum bunun eline amına koyayım fotoğrafı.
İbne Kenan İmirzalıoğlu zannetti ki bir tribe girdi. Çocuk gitti şimdi fotoğrafını çektirdi. Garson da geldi. Ben de fotoğraf çekildiğini görmemiş çocuk, tamam mı? Bununla fotoğraf çekip buna böyle diyor. Siz diyor e, ünlü müsünüz diyor. <laughs> Yani diyor ya yaptığımız meslek. <laughs>
YouTuber'ım dedim amına koyayım.
YouTuber diyor, YouTuber'ım diyor amına koyayım. Ama mantıklı yani, iki bölüm vizyon çoka çıktı moruk.
Var.
Hakikaten de YouTuber yani baktığın zaman.